Selam YouTube. Kameramı düzelttim. Çok özür dilerim bir önceki videodaki kamera hatasından dolayı. Donmuş ve fark etmemişim. Şimdi kameramı düzelttim. Bu bir cepte. İki. Ne yaptık? İlk dungeon'ımıza girdik. Dedemizden öğütleri aldık. <clears throat> Çok özür dilerim. Ee, daha sonra ilk gün satışımızı yaptık ve sıra akşam oldu. Akşam olunca sıra dungeon vakti. Kasaba. Şimdi gel silahçı. Gel gel. beş yüz bir şey değil. Gel. Dükkanlar açmam lazım. Bu birinci dükkan. Hoş geldin efendim. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Silahtar reis. Kasaba. Bu ablam da ikinci dükkan. Bu da ilaç satıyor. İksir satıyor galiba. Sanırım. <laughs> İnşaatı bana göstermiyorlar. Vah hele vah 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 vah. Okey. Şimdi şuna bir gidelim. Konuş. Hey, sen Will olmalısın değil mi? Benim demirhanemi isteyen. Evet canım, ben çağırdım seni. Adım Andrei. Olağanüstü usta demirci. <laughs> Çok çok da şey ne? Mütevazi. Heh. Eğer zırh ya da silahsa aradığın Vulkan'ın demirhanesine uğra. Tamam abi, zırh istiyorum. Hmm. Demir memir istiyor lan bu. Lan ben onların hepsini sattım ya la. Okey, okey, okey. Toplayıp toplayıp getireceğiz bunu. Tamam, topladıklarımı satmadan önce bunlara gelip soracağım. Oku. Ahşap şapka. Tamam, oraya gidiyorum zaten. La bağa bak la. <laughs> Aha, bir müşteri. Kusura bakma. Şey, bu kitap o kadar iyi ki. Evet, tamam. Adım Eris. Dokumacı ve iksir ustasıyım. İksire ya da geliştirmeliğe ihtiyacın olduğunda ahşap şapkaya gel. Bugün ne üretmek istiyorum? Eliksir. Ha, sağlık iksirleri. Tamam. Ey be. Ey paraya bak. İksir istemiyorum. Neyi geliştiriyoruz? Bunu. Hmm, malzeme istiyor bunları geliştirmek için. Tamam. Tamam. Sana da geleceğiz. Keltoş. Sizle sonra görüşeceğim.
O demirciye git diyor. Mağara. Dungeonlara gidiyoruz. Biraz daha böcük döveceğiz. Hepsi kapalı. Atla. Şlup. Kaydediyor. Oğlum hangisiyle vuruyorduk unuttum ha. Hah. Golem zindanı. Sağa gideceğim bu sefer. Lan. Kaç kaç. Şimdi bak vur vur aslan parçası. Sümük. La sümük sümük sümük. Aç. Abi hepsini al. Yukarı. Aşağı aşağı aşağı. Oğlum tükürüyorlar kafama. Kaç lan kaç. Senin yumruğuna vururum ha. Dövdüm hepsini. Gel gel. Zum zum. Pa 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 hu. Şurada da bir şeyler kalmış. Topla. Al abicim hepsini. Benim canım azaldı. Ee, sümük. Topuk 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 topuk. Sümük. Dövdük. Uçan böcük. Dövdük. Sümük. Şurada da var biraz. Sümük. Aç. Topla. Şimdi yana gitsem. Bir tane daha yukarı gideceğim. Bam bam bam. Tükürmeden dövdüm onu. Sinekler gelin bakalım. Bam. Bam. Bam bam. Çözdük. Bu oyun bizde. Bir şey çıkmadı ya. İksir lazım bana. Ha benim kalkanım var lan. Hep unutuyorum ha. Yalnız iyi vurdum ha. Hayır. La bırak. Lan lan lan. Lan bırak. Bırakmadı.
Kaybettik her şeyi. Tekrar oyna. Kaybettim her şeyi. Çayımdan alayım büyüdüm. Tokat şov, tokat şov, tokat şov. Ay. Ulan az kalsın ele kafa atıyorduk ha. At bakalım nasıl olacak. İşte bu. Kalkan şov. Bam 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 bam. Bu ne yerdeki sümük mü? Gidemiyorsun. Paket. Aç abim bunda. Al hepsini. Aa, sağa doğru da kapı varmış. Devam. Hop. Dodge Master. Oo, oo, oo. Ne vuruyorsun lan sen öyle? Köpek. Köpek. Çok vurdu lan. Pot çıkaydı birinden ya. Oku. Bugün şu gizemli zindanlara ilk adımımı atmış bulunuyorum. Okey. Kraterin hemen kuzeyinde bulunan çok güzel ufak bir köy olan, bunu nasıl okuyacağım ben ya? Rhinoka'nın yakınlarındadır ve oldukça eşsiz bir yapıya sahipler. Sayısız maceracı aynı anda zindana girebilir ancak aynı anda birlikte bulunamazlar. Hii, sanki bu zindanların kapısına içeri girenlerin etrafında oluşuyor gibiler. Her kişiye özel bir labirent. Aynı labirente iki defa girmek imkansız. İnsanın aklına geliyor gerçi. Eğer kimse zindanın içinde şu anda yoksa cidden varlar mı? Senin soruna da tükürem yani. <laughs> Şimdi bunlar. Bunlar akla gelen sorular. Çoğu insan içerideki hazineler için zindanlara koşuyorlar şimdi. İçindeki saldırgan yaratıkların oluşturduğu tehditleri tamamen göz ardı ediyorlar. Evet, biraz önce öldüm. Sırf biraz altın için, biraz şöhret uğruna, ama benim amacım farklı. Ben soruların cevaplarını arıyorum. Nereden geldi bu zindanlar? Neden sürekli hareket edip değişiyorlar? Ve neden görülmemiş hazinelerle dolular? Bla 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 bla. Ben neler için burada değilim. Ben nasıllar ve nedenler için buradayım. Okey. Okey. Görürsem söylerim. Dönmüyorum. Tatmin etmedi ki beni, dönmüyor.
İki parça eşya aldık. Sola gidiyorum bu sefer. Bak. Gel. Solucan döv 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 döv. Döv lan. Allah'ım. Ha, kaptı getirdi bana. Aferin lan sana. Boşluğa gidiyor. Allah. Lan sümüklere dön. Vur vur. İşte bu. Vur. Sümük. Süm, sümük. Boşluğa gidiyordu, yakaladı getirdi bana. Dur tükürme dur. Vurdum ağzına. Tamam ben geri dönüyorum artık. <laughs> Artık geri dönüyorum. Ölüyorduk. Yürülük. Ah, kasabaya git. Kasabaya git. Ölüyordum lan. Geldik. Devam ki. Gir içeriye abicim. Ne oldu biliyor musun? Uyku saati geldi bizim Toraman'ın. Uyuyacak ki <clears throat> büyüyecek. Dur lan. Dur yanlış yaptım. Hepsini geri çek. Şş, gel buraya gel. Satış kocu. Hı hı hı. Aa, kumaşım yetmiyor. Ayakkabı. Dur. Önce şu zırh. Altınım mı yok? <laughs> dört bin mi altın? Abi dört bin sen, sen manyak. Sen deli. Aa, dört bin altın. Tamam. O zaman şu an her şeyi satıyoruz abi önce. Tamam mı? Önce ne bulduysak satıyoruz. Bir on bin altın falan yapıyoruz. Demirin hepsini yerleştir. Tamam mı? Biraz da yirmi beş yap. Kumaş çok ucuza gitti. Kumaşı kesinlikle fiyatını yetmiş yapıyoruz. Ama onlar da o paraya gider. Hadi yat. Aa, bir tane daha bir şey koyabiliyormuş. Dur dur. Jöleyi de yediye koyarız. Hadi yatalım uyuyalım. Bunların içinde bir şey var mı? Senin içinde bir şey unuttuk mu? Hadi iyi geceler. Hadi Allah rahatlık versin.
Gel Koçero, aç dükkanı. Lan dışarı değil. Dükkanı aç, dükkanı. Ha. Buyurun efendim, buyurun. üç parça beş liraya, beş parça üç liraya. Buyurun, buyurun. Amcam. Dede. Dede al bir şeyler dede. Helalim var dedem. Attık. Al dede. Ne ne ne. Hırr. Oğlum kumaş yine çok ucuza gitti ha. Çılgın attı gözleri herifin. Dur yanlış tuş. Bu da çok ucuza gidiyor altmış bire. Şunu bir yüze satalım. Kumaş yine çok ucuza gitti ya. Dede ne diyorsun? yüz olur mu ona? Oluyormuş. Al dedim. Hay hıçkırık şov. Şuna da on çok ucuzdu. elli diyelim. Şimdi bir saniye. Ben bu satma şeyine bakalım. Kumaş. Abi yetmişe çok ucuz diyorlar. Bunu yine biraz daha pahalıya satmam lazım. Kırık kılıcı da biraz pahalıya satmam lazım galiba. Demiri yirmi beşten okutuyoruz. Odunu beşten okutuyoruz. Ha yediden değil de o yarasa kanatlarını beşten okutsam iyiymiş. Zaten öyle. Al. Değil mi? Doğru gördüm değil mi? Diş taşı. Yarasa kanadı gibi gördüm. yedi değil beş. beş. Tamam beş. Şu an beşten satıyorum onları. Şu an onları beşten satıyorum. Ay senin gözüne sıçam. Of. Onu da çok ucuza okuttuk ha. elli. elli elli. kırk. O taşlar çok ucuza gitti. Şu taşlar çok ucuza gitti. Şu taş. Nerede o taşlar? Taşlar nerede?
Taşlar. Altın ürünler. Bu da değil. Şunlar çok ucuz. elli çok ucuz bunlara. Demek ki yetmiş seksen falan satılır ha. Akşam oluyor amca. Hoş geldin. Ne diyorsun? Demirimin parasına çok mu pahalı? Çok pahalı dedi ya. Çok kızdı oğlum. Çok pahalı dedi. Ha, memnun bir şekilde alıyorsun onları. Yolla. otuz. Hey, onlar da çok ucuza gitti. kırk çok ucuz. Gözleri çok pis döndü teyzemin. Teyzemin gözler bayram etti. Bedavaya aldı hepsini ha. Vallahi bedavaya aldın teyze teyze. Kırmızıya da o çok ucuzmuş. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Amca ben gidip böcük keseceğim. Amca beni sal. Tamam güzel normal. İlk pek de iyi fiyat tutturmuşuz kılıca. Al amcacığım. Daha bir şeyim kalmadı ki. Daha boş. O da güzel. Ona da ilk de güzel fiyat tutturduk. Ha, pahalı mı dedin teyzem? Ne yapalım? Dur. on beş yapalım. on beş. on, on beş. Hadi on beşe vereyim. Tamam on beş iyi fiyatmış. Sat. O zaman eldeki malzemeleri de bitirdik. Depoyu boşalttık. Deli gibi de para yaptık. iki bin dokuz yüz doksan üç oldu. Vallahi iyi yaptık. Artık dükkan kapalı. Kapat lan kapat. Çık, çık bize çık. Evet, günün bilançosu iki bin yedi yüz doksan iki altın. Güzel. Güzel. Bu bölümün bu bölümün kazancı iki bin yedi yüz doksan iki altın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.